Evet. Değerli arkadaşlar, kanat profilini de çizdik. Şimdi sıra geldi. Buradaki ön görünüşte gördüğünüz gibi bu kanat profilini mümkün olduğu kadar benzetmek arkadaşlar. Tabii e, hani e, daha önce dediğim gibi eğer o kanat resimlerini eğer gerçek olarak e, yapabilirseniz e, o zaman arkadaşlar bakın şu kanat alanını falan oradan hesap edebilirsiniz. Hani e, bir paylaşım yapmıştım ya. Oradaki bu hesaplara göre yapılarak aslında e, yapılsa daha iyi olur. Ama biz şu anda hani Blueprint'te bulunan e, bir resme benzeterek yapmaya çalıştığımız yaklaşık olarak bir model çizeceğiz. Ama bunu ben profesyonelce çizmek istiyorum, ben bunu uçuracağım dediğinizde o bu kanat hesapları arkadaşlar e, o şekilde uygun bir şekilde yapılması lazım. Hesaplamalara göre yapılması lazım. Şimdi biz yine ön görünüşüne tıklayalım şurada. Bir canvas ile kanadımızı çekelim. Kanadımız e, isterseniz arkadaşlar J P G, isterse P N G fark etmez. Hangisini olursa olsun. Efendim çekiyoruz. Bunu aldık. Biraz büyütüyoruz şurada. Hem X yönünden hem Z yönünden biraz büyütüyoruz. Şu anda benzişim olarak ne yaptık arkadaşlar? Şu anda elimize aldık. Ve bunu şöyle biraz yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok birebir olarak oturtmamıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşalım. Şu anda uçağımızın, evet, bizim profilimiz ile buradaki profil farklı. Çünkü hani biz tasarımsal olarak biraz ne yaptık? Değiştirdik. Ee, hani e, şuradaki gördüğünüz gibi buradaki uçan profiliyle bizdeki şeyin uçan profili farklı ama biz biraz da skalede biraz da daha küçültme yapacağız tabii. Şöyle bir yerleştiriyoruz. İlk etapta şu şekilde uygun bir şekilde uygun bir yerde normalde yerleştiriyor, yerleştirin arkadaşlar. Sonra bir şey yapmayacağız. Şöyle böyle yerleştirdik ve ondan sonra sizden istirhamım e, burada bir çizgi çizeceğiz. Bakın bunu kapatıyoruz. Şimdi yaklaşık olarak yerleştirdik ya. Biz e, şu chord veya da veter uzunluğuyla bir sketch açacağız. Aldık. Tekrar kontrol tuşuna basarak biraz büyüttük arkadaşlar. Arzu ederseniz arkadaki resmi e, front görüntü pardon veya side view görüntüsü veya katı modelini eğer resmi e, değil de şuradaki katı modeli yapmak istiyorum, kaybetmek istiyorum derseniz şunu kapatırsanız daha şekilde bir net olarak görebilirsiniz. Arkadaşlar şurada ben bir ince bir çizgi çizmek istiyorum. Şu anda çok önemli değil. Şöyle önemli değil. Çünkü üst görünüşten de bakacağım ben buna. Bakın şuradan aldım ben bunu. Şimdi aldım. Kontrol tuşuyla çektim, yapıştırdım neyse. Ne yaptım? Buraya bitiştirdim. Şimdi bu burada bir yetmeyecek arkadaşlar. Bunu üst görünüşten bakacağım ben. Üst görünüşte ayar yapacağım çünkü.
Bakın çizgim, buradaki çizilmiş olan çizgim aslında bu uçağın şu kanadımdaki şu hizada olması lazım. Çünkü bunu oraya kadar getiriyorum arkadaşlar. Bakın eğer ben bunu hocam daha net yapmak istiyorum derseniz bakın bu ön görünüşünde, yani şu görünüşte, front görünüşte çizilmiş olan bir çizgi bu. Eğer buradan toptan ben bir çizgi çizeceğim derseniz çizemezsiniz. Ee, bunu e, ayrı bir sketch açıp üstten görünüş yaparak şuradaki bir çizgiyi çizmeniz lazım. Daha sonra bunu project yaparak arkadaşlar bu çizgiyi efendim ya, bu yani ön görünüşte yakalayabilmeniz için project yapıp buradan yakalamanız e, gerekiyor. Ama biz şöyle göz hizamızla, göz hizamızla yaklaşık olarak şu şekilde ne yaptık? Yerleştirdik. Bu da bakın şu kanadın uzunluğuna devam ederseniz arkadaşlar yaklaşık da şuraya falan geliyor. Bunu da ne yaptık? Şöyle bu şekilde gelecek şekilde arkadaşlar uzattık. Şu anda benim üst görünüşüm bu. Ön görünüşüm baktığım zaman, yani front baktığım zaman şurada front'u yapıyorum. F altı tuşuna basabilirsiniz. Şimdi bu çizgiye bu görüntümü ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kilitlememiz lazım. Bunun için ilgili resmi tıklayarak Edit Sketch diyeceğiz. Dikkat edin. Şöyle dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şu çizgim var ya. Bu çizgim benim e, şuna girdiğim anda bu bakın sketch'ten sonra yapıldı ya bu. Şimdi buna girdiğim anda bunu edit yaptığım zaman arkadaşlar dikkat edin. Çizgim kayboluyor. Doğru mu? O zaman bu buradaki çizgimi ondan sonra yaptığım için bakın bu kanadı düzenlemeye buraya geliyorum. Sağa tıklıyorum. Edit Canvas dediğin zaman çizgi orada durur. O yüzden buradan girmiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Çünkü e, bunu edit yaptığım zaman ondan önceki yapılan, sonra yapılan eylemler gözükmüyor. Bunun için buradan girdim ve buradan şu çizgimi bakın şuradaki geliyorum şöyle mesela şunu oturtturdum, bakın böyle oturtacağım buradan. Ama bakın boyu biraz da büyük. Bunu biraz da küçülterek mümkün olduğu kadar bakın biraz büyüteceğim. Hatta şu yanda da büyütebilirim. Şu şekilde. Çok büyüdü. Biraz küçülteyim. Bakın yani diğer kanadımı tabii e, buradaki sayısal ifadeyle yazmak daha mantıklı olacak. Çünkü yakalayamayabiliyorum. Mesela birmiş bu. Mesela bir nokta bir desem ne oluyor? Biraz fazla oluyor. Demek bir nokta sıfır beş diyeceğim. sıfır beşten biraz daha küçültebilirim. sıfır üç diyeceğim. Evet. Biraz daha küçülsem sıfır iki dersem bu çizgiyi buradan yakalattırabilirim artık. Şöyle geleyim arkadaşlar. Bakın şunu biraz geldim şöyle. Bakın şu anda aşağıdaki kordumu yaklaştırdım. Bunu oturtturdum.
Şuna geçiyorum arkadaşlar. Bakın burası da hemen hemen bakın oturdu. Tamam. Hemen hemen oturdu. Şuradaki çizgimi gördüğünüz gibi demin çizmiş olduğum o çizgimize ne yaptı arkadaşlar? Oturdu. Şu anda uçağın kanadını da yerleştirdik. Bunu okeyleyeceğiz. Şimdi yani konumu okeyledik şu anda. Ve şu anda arkadaşlar bakın şu e, çizgim, hatta şöyle yaparsanız eğer mesela kapattık. E, şimdi kapattıktan sonra tekrar sketch'e girdikten sonra eğer gireceksen burada değil de bakın bu sketch'ten değil de eğer gireceksiniz arkadaşlar yapacağınız işlem şu. Buradan tıklayacağız. Tamam mı? Yine ön görünüşte yaptı, yapacağız ama bakın burada şöyle bir problem karşılaşır. Şuradan yakalayamama gibi bir sorun olursa mesela girdiğimizde e, şuradan girdik hemen e, bakın şuradaki e, spline girdiğimiz, chord girdiğimiz zaman bakın şurada yakalayamayabilirsiniz. Biraz büyütüyorum ben. Bakın nokta yakalanmadı, tamam mı? Noktayı yakalayabilmek için bizim meşhur project var. Projede geliyorum arkadaşlar. Şu noktaya geliyorum. Yakalıyorum. Geliyorum şu noktaya geliyorum. Yakalıyorum ve okey diyerek artık o çizgiler bu e, sketch'te yakalanabilir pozisyona ne yapıyorum arkadaşlar? Getirebilirim. Evet. Şimdi burada yakaladık arkadaşlar. Buradan şimdi e, bu gövdemizi efendim yine kontrollü bir şekilde spline ile birlikte şuradan yakalayacağız. Şunu az daha aslında büyütebilirmişiz arkadaşlar. Bakın şu anda e, mavimiz neydi? Mavimiz elevator kısmı, yani kuyruk kısmıydı. Bu ise arkadaşlar bizim ana şeyimiz. Buradan çizgimizi güzel bir şekilde bakın tıklaya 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 gideceğim. Eğer yapılacak düzenleme varsa bu noktalardan çekiştirerek ne yapacağım? Düzenlemeye çalışacağım. Onun üzerine kontrol yapacağız. Yoksa diğer spline'le de yapabilirsiniz. Bakın şu anda noktaya geleceğim ve kapatacağım. Kapattım ve şuraya OK basıyorum. Şimdi öbür taraftan başlayacağım tekrar. Bunun şekli de farklı arkadaşlar. Tekrar şuradan da girebilirsiniz. Farklı kısa yolları var ama ben size buradan yine şeyden yapayım. Şuradan başlayayım. Aslında tam bir bir yerden başlayarak yapsaydım şurada köşede biraz keskinlik yapma olabilir. Bu keskinlik bana projede bir problem çıkartabilir. Bakın şu anda ben ikinci bir spline yaptım ya. Şuradaki spline yaptım ya. Şurada e, aslında diğeriyle şey yapmam lazımdı. Yani e, birleştirebilirdim aslında. Yani birlikte gidebilirdim. Yani şöyle aslında öyle yapayım ben arkadaşlar. Burası, burası çok önemli olduğu için arka taraftan başlayayım. Bakın arka taraftan başlayarak hiç kesinti yapmadan gideyim. Çünkü e, ben bunu hani sonradan tekrar geri, dön başla yapmayayım arkadaşlar. Üst taraftan başlayarak Üst taraftan başlayarak arkaya kadar dolanayım. Hiç araya vermeyeyim. Çünkü o kısım şimdi T T yapacağım. Orası olmayacak. Uğraştıracak bana biraz orası. Hani uçağın burnu vardı ya arkadaşlar. Uçağın burnu gibi e, bir kısım burası. Önemli bir nokta. O nedenle e, böyle keskin bir şey olmasını istemiyorum. Çünkü eğer ileride slatlar da ekleyeceksek, bakın buraya geldim. Şimdi noktayı hızlandıracağım. Yani fazlalaştıracağım. Geldim. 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 Heh. Şimdi şuraya bu noktaya geldim. Buradan bir teğet yaptım şöyle güzel bir şekilde. Bakın burnu şu anda ne oldu arkadaşlar? Daha güzel bir yapı elde ettik. E, aksi halde diğerini yaptığım zaman birleştirecekti arkadaşlar. Bakın geldik şu anda. Tıklaya tıklaya gidiyorum. Yani bu profil biliyorsunuz kendiniz hesaplama yöntemlerine göre de dediğim gibi yap, yaparsanız daha güzel bir şekilde olur. Şimdi e, buradan bir ortasında bir yine line çizeceğim arkadaşlar. Bakın bu şeyde line çizeceğim. Öbüksü diğer skalede kaldı. Diğer e, page'de kaldı. Bunu e, bitireceğiz. E S C ile çıktık. Evet, şu anda bilgisayar. Bakın iki, şu anda iki tane bir yukarı kısım. Şimdi aşağı kısım olmamasının sebebi demek e, tam bir bölme yapamam. Tam bir yakalama yapamamışız. Hah, şimdi oldu. Bakın aşağı şurası değil arkadaşlar. Burası ile burası. Tamam. Burasıyla burası. Bakın şurası bir bakayım bir problem yapar mı bu bana? Şu anda teğet oldu gibi şurası. Hafif o zaman hafif şöyle bir çekeyim şöyle. Ana çizgi çizdim arkadaşlar. O ana çizginin altındaki şey de çakışık olduğunda alan bir problem olabilir. Çok az bir açmak için şöyle çekiyorum şunu. Tamam. Çünkü bir çizgiyle birleştirdim ya. Bir ana çizgiyle. O ana çizgimde bunu olmaması için yani profili biraz aslında bakayım şimdi. Tekrar şöyle bir geleyim şurasına.
Evet, biraz daha çekebilirim arkadaşlar şurası. Burasını aslında kontrollü olarak da şuraya tıkladığımızda, şuraya tıklarsanız arkadaşlar görüntüyü efendim şöyle yapayım. Şey görüntüsünü bakın şuradaki dönme görüntülerini daha net elde edersiniz. Ama buradaki tam tanjant olmadığı için oradakini biraz daha bakayım şöyle. Evet, şurasını hafif bir burası da bitireyim. Şuradan ben elle kontrol edebilirim. Bakın şurasını şöyle açabilirim biraz daha. Fakat şurası profilim ana çizgimle çakışmaması için biraz açtım arkadaşlar. Bu da benim yapacağım süpürmemi engellemesin yani. Tamam. Evet, çakışma var demesin yani. İç içe çakışma var demesin. O yüzden bunu açıyorum. Yoksa profilimizi tabii ki bozuyoruz. Şu anda profilimizi kısmen biraz bozduk değil mi? Ha yapar mı yapmaz mı onu da bilmiyorum. Onu, onu denememiz lazım aslında. Şöyle bir şey yaptık da. Alttaki profilimiz, evet, alttaki profilimiz, üstteki profilimizi şu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Efendim bitirdik. Bunu finish yaptık. Bunu da finish yaptık. Şimdi buraya bir profil atacağım. Ha, bu profili niçin atacağım? Bu profilin içine atacağım. Uçak kanat açıları diyeceğim. Bakın arkadaşlar, görsele gelelim. Bakın dihedral diye bir açımız var şeyde gördüğünüz gibi. Bu açı beş derece, altı derece, on derece veya sıfır derece olabiliyor. Bu uçağımızın e, pozisyona göre değişir. Çünkü biz bu dihedral açısı biz şuraya koyduğumuzda, pardon, bizim şu e, şuna girdiğimizde değerli arkadaşlar. Bakın şu anda şu pozisyona bir bakalım. Şöyle bakın, şurada left dediğimizde şu açı arkadaşlar. Şimdi ben bu açıyı oluşturabilmem için demin yapmış olduğum bu kanadıma bir prof şey atacağım. Siz söyleyeyim, plan atmam lazım. Buraya geliyorum şimdi. Buraya geliyorum. Tam şu o demin yapmış olduğum, ortaya çizmiş olduğum o çizgime, line çizgime bir plan atacağım. Construction diyorum. Açı, evet, plane of angle dedik. Bakın şuna bir profil attık ve bunu karşıma getiriyorum.
Şöyle, yani demin bakmış olduğum şu açıyı, dihedral açısını görebilmem için left açısı diyorum. Bakın şu anda geldim. Döndürüyorum şu anda. Bakın şöyle döndürdüğümde uçan gördünüz mü arkadaşlar? Bir turuncu bir rengimiz var. Açıyı da şu anda şu anda bu seksen, şu anda doksan. doksanda yani yataya paralel. Şöyle biraz daha döndürdüğümüzde doksan beş derece oldu. Buradaki attığım. Ha, oluyor mu olmuyor mu? Bakarız arkadaşlar. Eğer tutuyorsa e, bir problem yok. Tutmuyorsa oynayabiliriz. Bunda bir problem yok. Bunu okey dedik arkadaşlar. Şu anda benim dihedral açımı ne yaptım? Elde ettim. Artık şu üst taraftan bir sketch açmam lazım. Demin yapmış olduğum planıma. Bakın planımı aldım, şuradan koydum. Evet, şu anda geldik bakın uçağımızın efendim şu kısma. Tabii o profiller aldı ve bunu üst taraftan perspektifi değil de arkadaşlar top olarak görmek istiyorum şu anda. Bakın çizgim şurada ama çizgimin şu dış noktasını yakalayabilmem için yine bakın line'ıma geleceğim bu sefer. Yine line, line'ımı şöyle bir hafif bir görelim. Bakın line'ımın şu e, uç açısını yani uç noktasını yakalamam lazım. O zaman yine project diyorum. Bakın project diyorum. Geliyorum. Şu çizgimi seçsem yeterli olacak. Bakın seçtim. Şu anda artık yakalayabilirim. Bakın yine topa geldim şu anda. Şu anda bakın e, line'ımı çiziyorum. Şimdi line'ı çizerken de şunu tıkladım arkadaşlar. Şunu aldım bakın. Kit, aksi halde kilitleyemezsiniz arkadaşlar. Bakın kilitledim. Buraya kadar geldim. Şuradan yine uçağımızı benzer olarak ne yaptım arkadaşlar? Geçebilirsiniz de. Bir geçelim isterseniz. Bakın şuraya da geçeceğim, e, yapacağım. Yine L harfini de tıklayabilirim line için. Bakın geldim. Eğer bakın burada dikkat edin. Eğer ben buradan e, bunu e, yapacağım ya, buraya bir, bir nokta koyup açı yapacağım ya. Ben bunu bu açıyı yapacaksam buradaki geçişimi biraz radyüslü yapmam lazım. Çünkü sweep onu müsaade etmez. Bakın buradan da hafiften geçiyorum şöyle. Bakın geçtim. Sonra şuradaki e, mesafeleri yapabilmek için, eşitleyebilmek için line'e girdim arkadaşlar. Şuradan buraya tıkladım. Yine okeyledim. T, trim yani şuradaki makasla şuradakileri budadım arkadaşlar. Böylece şeyimiz e, ne oldu arkadaşlar? Çizgimiz oldu. Ama şu çizgiyi kaldırmamız lazım. Çünkü sweep yapabilmem için o benim e, işime yaramayacak. Bu bir. İki. Bakın muhtemelen burada ben sweep yapaca-, yapacağım zaman radius olmadığı için siz deneyebilirsiniz. Radius olmadığı için bir problem oluşturacak burası için. Şurası için oluşturacaksa buraya da oluşturabiliriz. Önemli değil ama burası için kılavuz kısmı olduğu için arkadaşlar buraya ben bir radius oluşturayım.
Şurasıyla burasını zaten otomatikman kendisi bir radius attı. Okeyledim ve bunu buradan çıktım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi, hatta gövdemi de göstereyim artık. Gövdemi gösterebilirim. Ana gövdemi de gösterebilirim artık. Bundan sonra bu kanadım artık son şeklini verecek pozisyona geldi. Onun için yine e, solid kısmından create'e giriyorum. Bu sefer sweep komutu var arkadaşlar. Sweep komutu. Sweep komutu demek süpürmek demek. Yani çizim bilen birçok arkadaşlarımız bunu şey yapabilir. Bakın sweep komutunda profile seçeceğim. Bir burada hatta gövdeyi tekrar bir gizleyeyim. Ana gövde. Arkadaşlar burada iki tane şeyimiz var değil mi? Bir alt taraf, bir üst taraf değil mi? İkisini seçeceğiz. Bunu seçeceğiz bir, bunu seçeceğiz iki. Ama bu değil arkadaşlar. Quit ve pen diye şey dediğimiz kısma seçiyorsunuz. Path ve kılavuz çizgisi. Çünkü e, kılavuz çizgi ve path yöntemiyle bakın iki tane çizgim var. Birisi path olarak yol, yol olarak diyeceğim ki bunu yola izle. Efendim kılavuz olarak da e, bunu izle diyeceğim arkadaşlar. Şu an pardon çok ters ters yapacaktım, pardon çok özür. Efendim şu path olarak şunu yap. Efendim kılavuz olarak da şunu yap diyeceğim. Bakın şu anda eğer hata oluşuyorsa e, o dediğimiz radyüsten kaynaklanıyor arkadaşlar. Tamam. Bakın ne yaptık şu anda kanadımızı kırılma pozisyonuna göre ne yaptık arkadaşlar? Bu kanadımızı oluşturduk. Şimdi dikkat edin, kanadımızın e, yarıda kaldı. Yani ben aslında buraya kadar yapmıştım ama yarıda kaldı. Yani bunu e, üstten baktığımız zaman, bakın şu anda üstten baktığımız zaman e, yarıda kaldı. Yani şuraya kadar gitmesi lazım. E, o zaman ben şuradan bakın arkadaşlar şöyle tıkladığımızda full, yani çizimin sonuna kadar git diyebiliyorsunuz buradan. Bakın son çizginin sonuna kadar gidebilir. Ya da şuradan tutarak arkadaşlar bakın biraz bunu çekebilirsiniz. Veya öbürsünü çekebilirsiniz. Çekerek istediğiniz ayarlamaları yapabilirsiniz. Yani burada bu ayarlamalar bu şekilde yapabildiğiniz gibi. Peki şu neydi arkadaşlar? Bu buna, yani şu çizmiş olduğum kılavuzuma doksan derece olacak şekilde yapar. Yani şimdi bakın şu anda doksan derece oldu. Bu buna doksan derece yapıyor. Yok ben doksan derece olmasını istemiyorum, full olmasını istiyorum derseniz ne yapacak? Gidecek. Bu bir new body olacak arkadaşlar. New body olacak. New body olacağı için bunu OK diyorum şu anda. Bakın şu anda okeyledi. Acaba gövdeyi de gösterelim. Acaba benim dihedral açım uygun mu? Oldu mu? Olmadı mı? Bakın left'e gireceğim şimdi. Ulan ne oturduk be.
Yani eğer diyelim ki otur, evet bu gövdeyi biraz daha aşağı alabilirmişim arkadaşlar gövdeni. Yani tabii bu profilimin ne? Yani ben çizdiğim profile göre bu oluşturdu. Yani ben profile dip tarafım biraz daha kortum oraya geniş yapsaydım e, o şeklindeki çizdiğime şekle göre o zaman burası daha güzel bir şekilde oturacaktı. Yani şu şekillendirmeyi siz oradaki kanadın efendim profiline göre ne yaptı arkadaşlar? Aldı. Ben bu profilini ne yaptım aslında? E, kendime göre bir uydurma yapmıştım ama siz burasını daha daha güzel şekilde ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz normal açıda. Ancak şimdi bakın arkadaşlar, buraya ben e, birazdan e, winglet atacağım. Ama bu winglet atacağım zaman bakın şuradaki kesimim düzgün olmadı. Buradaki kesimimi yani düzgün bir şekilde kesmem lazım yukarıdan aşağı. Ve o yüzden o kesim için yine bir plan atacağım o bölgeye. Bakın construction dedim. Offset plane dedim ama offset plane dedim ama şuradaki planımı ben offset demek istiyorum. Şuradaki planımı offset demek istiyorum. Yine left'ime geleyim şöyle. Tutuyorum bu left şeyimi, planımı. Bakın göremediyseniz tekrar göstereyim. Hatta şu orijinindeki şeyi gösterin de daha iyi net olsun. Offset plane dedim. Bakın şuradakini yakalıyorsunuz. Şu. Ve tutuyorsunuz. Kontrol şey kontrol tuşuna falan basmanıza gerek yok arkadaşlar. Left dedik. Bakın şu anda şuradan ince ayar yaparak şuradan kesmesini istiyorum diyebilirsiniz. Tabii bu perspektif olduğu için arkadaşlar dip tarafındaki kesimine dikkat edin. Ben çok yanaştırmayacağım buraya. Sanki tam kesecek gibi yapıyor, duruyor burada. Okey dedik arkadaşlar. Kestikten sonra bakalım dış tarafta bir problem var mı? Bakın yaptım. Bu sefer e, bu profilimi attım. Dedim ki bu kanadımı, bakın bu kanadımı bu gövdeden ayır dedim ve şu anda bu kısım ayrıldı. Şimdi bu body kısmı, yani şu uç kısmı nerede olduğunu öğrenmek istiyorsanız geliyorsunuz buraya tıklıyorsunuz. Bakın body'nin içerisine attı bunu. Bakın body bu body'miş. Bu body'yi silmeyin arkadaşlar. Yani silerek bunu yok edemezsiniz. Şöyle yapın. Gelin bunu remove yapın arkadaşlar. Tamam. Bakın şimdi üst taraftan tekrar bir baktığımızda acaba veya alnımıza bir baktığımızda şöyle. Bakın alnımıza bir baktığımızda evet gayet güzel bir profil ne yapmış arkadaşlar? Oluşturmuş. Bakın dip taraf kalın bir profil. Artık şu orijinimi tekrar kapatalım şuradan. Bakın şuradan planımızı kapatabiliriz. Şu anda bir plan atmıştık ya. Bakın arkadaşlar arka taraf kalın bir profil. Efendim ön tarafa doğru ne yapıyor arkadaşlar? Profilimiz ne yaptı? İnceldi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kanadı olduk. Ha, e, bundan sonra arkadaşlar bakın şu, ama bu kanadı içeride bu temizlemeleri sonra yapacağım. Şimdi değil. Şimdi Winglet'e geçelim. Winglet'in e, tasarımını e, yapalım. Bir sonraki videoda Winglet yapalım. Hatta Winglet'i farklı Winglet yapabiliriz. Şöyle Winglet dediğimizde Uçak winglet dediğimizde bakın çok farklı wingletler mevcut. Bunu görseller yaptığımızda bakın yine farklı winglet yapılarımız mevcut arkadaşlar. E, bizim buradaki wingletimiz farklı. E, e, efendim arzu ederseniz bu wingletlerden yapabiliriz. Yani e, tamamen bizim oradaki wingletimiz hemen e, şey siz söyleyin hemen bir kapalı bir şey. Hani şunun gibi. Winglet ne işe yarar? Winglet kanat uçlarındaki girdapları engellemek için uçaklarımıza konulan bir şey arkadaşlar. Bir kanatvari bir yapı. Bakın çok değişik winglet yapıları var. Sizler de bu winglet yapılarını rahatlıkla bu Fusion üç yüz altmışta çok farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Burada ben hangisini e, yapacağım? E, yani direkt onu da yapabilirim veya buna şöyle bir winglet de ekleyebiliriz. Artık.